Herkese merhaba. Bu videoda böyle uzun uzun konuşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı, böyle cümle kuramadığım günleri yaşıyorum arkadaşlar ve çok üzgünüm. Bugün biliyorsunuz 6 Şubat, 2 sene önce Asrın Felaketi depreminde birçok sevdiğimiz, tanıdığımız, tanımadığımız birçok kişi hayatını kaybetti. Memleketimiz mi, çocukluğumuz mu, sevdiklerimiz mi gitti? Keşke diyorum memleketimiz yine gitseydi ama sevdiklerimiz hayatta kalsaydı. Mekanları cennet olsun ve hepimizin başı sağ olsun. Kalanlara sabır diliyorum. Gerçekten cümle kuramıyorum diyorum yani. Ne denir bilemiyorum. Ve bir sonraki kısımda da bana arkadaşım hep soruyor Antakya Hatay nasıl bir yer diye. Depremden önceki halini ve şu anki halini paylaşmak istiyorum. Antakya videosunu bu konuşmanın kısmından sonra koyacağım arkadaşlar. Ve Antakya'nın bu hallere geleceğini, bugünleri yaşayacağını ve sevdiklerimizi tanımadık birçok kişinin hayatını kaybedeceğini söyleseydi biri asla inanmazdım. Benim memleketim, memleketimin insanlarının, sevdiklerimin başına böyle bir şey gelemez derdim. Ama maalesef oldu. Yani hayat sen plan yaparken başına gelenlermiş gerçekten. Bunu arkadaşlar bir de bir gün sileceksin deselerdi ve o günü dünya genelinde seni tanıyan tanımayan hiç kimse yaşamayacak deseler 6 Şubat'ı silmek isterdim. Gerçekten lanet bir gün. Kimsenin uzaktan yakından yaşamasını istemezdim. Gerçekten hiç istemezdim. Açmak istedim. Ama keşke, keşke diyorum. Üzgünüm.
Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketi bundan 2 yıl önce bu coğrafyada, burada yaşandı.